Evet, herkese merhabalar. Bugün Danamandıra Tabiat Parkı'na gideceğim. Kısa bir tanıtım videosu çekeceğim. Şimdiden herkese iyi seyirler. Çatalca yönünden gelirken Sinek, Sinekli Silivri tabelasını takip ediyorsunuz. Bu şekilde yaklaşık bir beş altı kilometre sonra Danamandıra Tabiat Parkı'na varmış olacağız. Evet, Danamandıra Tabiat Parkı'na geldik. Şimdi burası İstanbul'un Silivri ilçesine bağlı. Şimdi giriş ücretleri ile ilgili bilgilendirme de yapacağım. Şimdi aracımı dışarı bıraktım. Yaya olarak gireceğim. Ee, şunu söyleyeceğim. Ee, gideceğimiz alan zaten çok yakın. Araçla girmeye gerek duymadım. Ben böyle dışarıdan çekim yapmak istedim. Devam ediyoruz. Evet, şöyle ücretleri de göstermek istiyorum. Yaya girişi dokuz liraymış. Otomobil yirmi yedi T L. Zaten o e, gölete inen yol çok yakın. Yürüyerek daha rahat. Gelin hep birlikte keşfedelim. Evet, yaya olarak girdik. Şöyle dokuz lira giriş ücreti. Babamla beraberim zaten bugün. Bu arada Esenyurt Belediyesi'ne aitmiş. Onu da biraz şaşırdım. Şöyle gölete doğru yürüyoruz. Evet, Tabiat Parkı'nın içinde böyle bir gölün içine doğru tahtadan bir köprü var. Şimdi buraya doğru çıkalım bakalım nasıl bir manzara var. Evet, gölde bayağı buz tutmuş. Şöyle bir göstereyim size de. Çok güzel bir manzara var. Tam güneş de arkada batmak üzere. Şöyle elimdeki karı.
Evet, Tabiat Parkı kış olduğu için oldukça sakin. Biz de böyle yürüyüş yapıyoruz. Ne zamandır aklımda vardı burayı gezmek. Bugüne nasip oldu. Şimdi şöyle devam ediyoruz. İstanbul'a yakın bir tabiat parkı. Böyle masa ve sandalyelerin olduğu alanlar var. Biz de yavaş yavaş sonlandırıyoruz. Böyle içeride de kısa bir gezinti yaptık.
Evet, şimdi
Şimdi burada bir abiyle konuştuk. Burada çalışıyor. Burada şimdi meşe ve gürgen ağaçları var. İlerleyen zamanlarda böyle bir hayvanlar vesaire de olabilirmiş. Onun dışında e, sportif faaliyetlerin yapılacağı alanlar düşünülüyormuş. İlerleyen zamanlarda bir takım farklı şeyler de görebileceksiniz burada. Söylenenler o yönde. Evet, Tabiat Parkı'nı şimdi gezdik. Bugün babam bana eşlik etti. Ee, yani videonun sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.